Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, iyiyim. Sizler?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Öncelikle yeriniz hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok sağ olun. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir değerli izleyicilerimize tanıtalım kısaca.
Tabii ki. Ben Leyla Gül. Ee, iki ay kadar bir süre oldu burayı eşimle birlikte aldığımız bir kararla, biraz da dostların yönlendirmeleriyle, bize yaptıkları övgülerle diyeyim, hadi yapın, hadi yapabilirsiniz.
Hı hı.
Başladık. Şükür şimdilik iyi gidiyor.
Evet. Güzel.
Lokasyon olarak burası e, eski hastane caddesi olarak bilinir.
Tamam, karşınızda da bir okul var.
Beyşehir, Beyşehir Anadolu Lisesi karşısı. Bağlar Sokak diye geçiyor zaten.
Karşısındayız. Tamam, güzel.
Layla Kebap ve Dürüm Evi.
Evet, şimdi burada dışarıda bir alan var. Orayı da kapatıp yenilikler mi yapacaksınız?
Evet, evet, evet. Çok yeni olduğu için daha oralara fırsat gelmedi. Bir de dediğim gibi burası üçüncü iş yerim.
Hmm.
Elemanları oturtamadım daha. E, kuryem falan.
Ufak tefek eksiklerimiz var.
Evet, evet, eksiklerimiz var. Dışarıyı hemen zaten bazı siparişlerini, çitlerini falan verdim. Dışarıyı faaliyete geçirip ünlü bir tatlım var. Dondurmalı höşmerim. Konya'nın her yerinde ünlüdür.
Evet.
Duymuşsunuzdur onu da. Onunla çay, kahve, orayı da böyle kebaptan hariç de öyle faaliyete geçirmeye çalışıyorum.
Evet, evet, evet. Farklı bir konsept yaratacaksınız.
Evet, evet.
Tamam. Şimdi burada neler yapıyorsunuz?
Burada kendi üretim, burada zaten her şey kendi üretimimiz. Yüzde yüz dana.
Evet.
Büyükbaş. Bizim Konya yöresi çok küçükbaş katıldığı zaman istemiyorlar zaten.
Hı hı.
Et köfte kendim yapıyorum, hiç içi katkısız. Adana, Urfa. Urfa acısızdır, Adana acılıdır, onu biliyorlar zaten.
Evet.
Tavuk şiş, karışık ızgara. Yani çok karıştırmayı düşünmüyorum.
Hı.
Çok ünlü de bir güvecim var. Onun da sipariş üzerine. Mesela akşamdan arıyorlar, diyorlar ki Leyla Hanım bize on tane hazırlar mısın? on kişi geleceğiz. Güveci de ona göre hazırlıyorum.
Evet, evet. Yani sizin konsept ızgara üzerine gidecek.
Hı hı. Izgara, evet, bu şekilde gitmeyi düşünüyorum, çok karıştırmadan.
Anladığım kadarıyla. Peki e, bir alo dediğimizde yakın lokasyona götürebiliyor musunuz bir şeyler, paket?
Şu an için, şu an için geçerli yakın e, civarlara götürebiliyorum ama inşallah kuryem olunca tabii ki paket servis dürüm de olmazsa olmaz.
Zamanla onları da ekleyeceğiz.
Tabii herkese ekli, ulaştırmaya çalışacağım.
Peki. E, şimdi size başarılar diliyoruz. Hayırlı olsun tekrar diyelim ama şimdi sizi tercih eden müşterilerinize bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım.
Çok teşekkür ederim.
Ne söylemek istersiniz?
Tabii ki. Ee, zaten Google'a girdiğin zaman e, Ramazan ayında açtım ben burayı. Muhteşem yorumlarıyla bizleri yücelttiler. Gerçekten hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bize bu desteği verdikleri için. Zaten e, Yiyenlerin diyeyim artık müşterilerimizin övgüleriyle iyice artık dedik yapacağız galiba. <laughs> Bize güven verdiler sağ olsunlar. Hepsine teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı.
Evet. Peki sizi e, lezzetinizi tatmayan herkesi biz de buraya davet edelim.
Tabii ki mutlaka bekliyorum.
Gelsinler bir uğrasınlar yani o zaman.
Bayan eli değmiş, hijyen, temiz.
Evet, evet.
Kendi yerleri gibi zaten ben burayı bir restoran olarak çalıştırmıyorum. Gelen bütün müşterilerim bilir. Kendi evlerinin rahatlığında.
Hmm.
Burası zaten kahve köşem. Onlar için hazırladım.
Güzel bir köşe yapmışsınız.
Yemeklerinin üstüne kahvelerini ikram edip sohbet eşliğinde
Evet, evet. Herkesi davet edelim.
herkesi bekliyorum.
Peki. Size işinize başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ilerleyen zamanda inşallah güzel noktalarda tekrar görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun.